Arkadaşlar, bugün sizlerin karşısına partiler üstü bir konuyla çıktık. Bugünkü konumuz organ nakli bekleyen binlerce, on binlerce insanın sesi olmak, bu sesi bütün Türkiye'ye duyurmak. Bunun içinde bize başvuran, yardım isteyen yüzlerce aileden örnek olarak seçtiğimiz iki aileyle karşınızdayız. Sevgili Berk ve babası burada Tuğçe kalp nakli bekliyorlar. Her ikisinde ağır derecede kalp yetmezliği var. Her ikisi de dilate kardiyomiyopati teşhisiyle tedavi görüyorlar. Ancak tıbbi tedavinin artık fayda etmeyeceği noktadayız. Bu nedenle bu çocuklara tıpkı organ nakli bekleyen yirmi sekiz bin iki yüz elli bir kişi gibi yardım etmemiz gerekiyor. Sözün bittiği noktadayız. Bu konu üzerinden siyaset yapmayacağız. Bu konu üzerinden Sağlık Bakanlığı'nın politikalarını eleştirmeyeceğiz. Buradan sözümüz milletimize. Biz organ nakli bekleyen insanlara yardım edilmesini talep etmek üzere Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak sesimizi yükseltiyoruz. iki bin on bir yılında üç bin dokuz yüz elli üç organ nakli gerçekleşti ülkemizde. üç yıl sonra iki bin on dört yılında dört bin iki yüz organ nakli. Yani üç yıldaki artış sadece iki yüz kırk yedi. Burada bir sorun var. Evet, toplumumuz bilinçleniyor. Toplumumuz giderek organ nakline sıcak bakıyor. Bu konunun tıbbi yönlerini doktorlar anlatıyor. Ben de bir çocuk hekimi olarak defalarca bu konuyu dile getirdim. Kendim de organlarımı otuz beş yıl önce bağışladım. Ve bütün milletimi bu konuda duyarlı olmaya çalışıyorum. Çünkü Türkiye'de her yıl organ nakli gereken insan sayısı dört bin kişiyi geçiyor. Her yıl yeni bir dört bin kişi ekleniyor. Ama bizim organ nakli sayılarımız maalesef yerinde sayıyor. iki bin on dört yılında dört bin iki yüz organ nakli geliştiğini, gerçekleştiğini söylemiştim. Ama iki bin on dörtte, sadece iki bin on dörtte beyin ölümü gerçekleşen kişi sayısı bin altı yüz altı. Sadece o yıl. Ve maalesef sadece üç yüz yetmiş altısından, bu ölen insanların üç yüz yetmiş altısından organ nakli yapılabildi. İşte umarım bu toplantı organ bekleyen yaklaşık yirmi sekiz bin iki yüz elli bir kişiye deva olur. Olayın elbette tıbbi boyutu olmakla beraber sosyal boyutu ve dini boyutu da var. Ama dini boyutunu konuşmak bana düşmez. Bu konuda Diyanet İşleri Başkanlığımızın çok net açıklamaları var ve bir hayat kurtarmak uğruna onlar da organ naklini destekliyorlar. Sosyal boyutu, bunu hiç konuşmamıza gerek yok. Halkımız zaten yardımseverdir. Halkımız zaten bu konuda, e, insanlara yardım konusunda asırlardır kendini ispat etmiş necip bir millettir. O nedenle herhalde eksik olan tek şey biraz daha fazla uyarmak, biraz daha fazla, e, gerçekleri halkımızın önüne sermek olmalı. Ben öldükten sonra toprağa girecek olan, ancak toprağa girmez ise hayatları kurtaracak olan organları herkesin bağışlamasını istiyor, saygılar sunuyorum.
Evet, e, teşekkür ediyoruz. Şimdi e, öncelikle bir annenin feryadıyla aslında e, buraya geldik. Anne Arzu Hanım e, bizi gerçekten acaba ulaşabilir miyiz ve bir şey yapabilir miyiz? E, çocuğumun arkadaşları teker teker hayatını kaybediyor. Acaba biz oğlum ve oğlum gibi nakil bekleyen çocuklar için bir şeyler yapabilir miyiz diye ulaştı. E, biz de bu sesi bütün Türkiye'ye duyurabilmek istedik. E, hepimiz siyaseti insanlar için yapıyoruz. İnsanlar daha mutlu, huzurlu yaşayabilsinler diye yapıyoruz. Ama öncelikle insanların yaşayabilmesi lazım. Çocuklarımızın yaşayabilmesi lazım. Bunun için elbette ki Sağlık Bakanlığı daha net politikalar geliştirmeli ve organ bağışının daha da artması için insanları bilinçlendirmeli. Bununla ilgili kamuoyunda bir anlayış yaratılmalıdır. bin dokuz yüz yetmiş beşte ilk organ nakli yapılmış ülkemizde. Şimdi burada olan çocuklarımız Berk ve Tuğçe için de e, kalp nakline ihtiyacımız var. Türkiye'de ilk kalp nakli bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yapılmış. Ancak şu anda elli bir tane çocuğumuz kalp nakli için bekliyor ve aileleri gerçekten tedirgin ve umutsuzlukla bir anlamda bekliyorlar. Biz buradan bütün vatandaşlarımıza seslenmek istiyoruz. Lütfen duyarlı olalım. Organ bağışı konusunda daha e, samimiyetle ve kendimizi öbür çocukların annelerinin, babalarının yerine koyarak düşünelim.
Ve her yaştaki e, çocukların ve dokuz aylık bebeğin kalp nakline ihtiyacı var. Düşününüz, altı yaşında, on yaşında, on iki yaşında, sekiz yaşında çocuklarımızın kalp nakline ihtiyacı var. Böbrek nakline ihtiyacı var, ilik nakline ihtiyacı var. Buradan onların sesi olmak ve insanlarımızın daha sağlıklı yaşayabilmelerini sağlamak istiyoruz. Bu anlamda sevgili Arzu Hanım da size birkaç cümle söylemek istiyor. O da bir metin hazırladı. O da Berk'in annesi. Berk de sekiz buçuk yaşında ve kalp nakli bekleyen bir çocuğumuz. Aynı zamanda Tuğçe'nin, Tuğçe Binici'nin de babası yanımızda. O da kalp nakli bekliyor. Şu anda Siyami Ersek'te yatıyor olduğu için e, çocuğu getiremedik buraya. Ama o da sizlere bir iki cümleyle seslenmek istiyor. Annemiz biraz heyecanlı, onun için bir metinden okumak isteyecek. Hepinize katıldığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet, öncelikle teşekkür ederim böyle bir fırsatı bize verdiğiniz için ve size bizi bu gösterdiğiniz için. Ben heyecanlanırım anlatamam diye bunları, duygularımı kağıda dökmek istedim. Bütün anneler, organ bekleyen tüm annelerin adına bu mektubu okuyorum size. İstediğim şeyin çok zor bir şey olduğunun farkında olarak sesleniyorum tüm insanlara. Organ nakli bekleyen birçok ailenin sesi olmak, içimize attığımız tüm duyguları haykırmak için buradayım. Lütfen bizleri duyun, görün, bilin istedim. Ben çocuğum hiç suç işlemediği halde müebbet yemiş bir mahkuma benzetiyorum. Hiç top oynamamış, hiç koşmamış, okula gidememiş, yürümesi bile hayati risk olan bir çocuktan bahsediyorum. Yanı başında akıp giden hayatı pencerelerden izleyen bir çocuk belki. Özgürlüğü sizin elinizde, belki siz de bu saklı. Yaşamak istemenin dili, dini, ırkı, mezhebi yoktur. Hele söz konusu çocuklarımızsa. Umuda yolculukta kıyıya vuran ayla bedenini günlerce haber yapıp üzüldüğümüz, ağladığımız, yaşatamadığımız Öykü'nün, Ömer'in, Semanur'un ne farkı var Aylan bebekten? Şüphesiz ki her canlı ölümü tadacaktır. Burada ölümsüzlüğü aramak değildir amacımız. Yaşamak için bir fırsattır isteğimiz. Başını yastığa koyduğunuzda hastane köşelerinde bir umut bekleyen çocuklarımızı lütfen unutmayalım. Yaşatamadığımız çocukların, yaşamak için direnen çocuklara umut vermesi dileğiyle bütün insanlara sesleniyorum. Bütün annelerin, organ nakli bekleyen tüm annelerin adına size sesleniyorum. Lütfen bizi görün, duyun, bilin istedim.
Teşekkür ederiz. E, Tuğçe'nin babası da bir iki cümle müsaade ederseniz söylemek istiyor.
Ben vekillerimize çok teşekkür ediyorum bu konuda. Zaten kendileri de söylediler. Herkesten organ nakli yapmalarını, bağış yapmalarını istiyoruz. Başka söyleyecek bir şey yok. Son noktaya gelindik zaten. Birçok da kalp nakli bekleyen çocuklarımız var yani. Ben de sayın vekilimin söylediği gibi ben de organ bağışlarımı yaptım şimdiden. Yani ben gittiğim an organlarım alınacak, başkalarına hayat verecek. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, sağ olun.